Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili mini mini birler, çalışkan yediler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bakalım? Her şey yolunda değil mi? Keyiflerimiz de yerinde. Çünkü şu an neredeyiz? Partikül Matematik kanalındayız ve 7'den yeni nesile kampının ikinci videosundayız. Size yüzdelerle ilgili çok güzel yeni nesil soru çözümü yapacağız. Yüzdeler gerçekten ama gerçekten önemli. 8. sınıfta bak görürsün hep çıkacak, hep çıkacak. Yüzdeler böyle bir yerden pırtlayıp çıkacak böyle hani sürpriz yumurta gibi, tamam mı? Her yerden çıkıyorlar bu yüzdelerle ilgili sorular. Dolayısıyla şimdiden temiz temiz halledelim, 8. sınıfta yatalım mı acaba? Hayır, tabii ki de yatmayacağız ama rahat edeceğiz, onu söyleyebilirim. Tabii ki de sen şu an neden buradasın? Çünkü 8. sınıfta bir LGS canavarı adayı olarak şuna karar verdin. 8. sınıfta ben 3-0 önde başlamak istiyorum dedin. O yüzden de yeni nesil soru çözmeyi öğrenmeye geldin. Harikasın, süper bir karar vermişsin. İkinci güzel kararın da ne olabilir? Eğer değilsen Partikül Matematik kanalına abone olmak olabilir. Çünkü bundan sonra da 7. sınıf videolarımız devam edecek. Ama aynı zamanda 8. sınıfta da beraberiz tabii ki de. LGS sürecinde ve sürecinden sonra da tabii ki de tercih döneminde vesaire hep birlikteyiz. Hayallerine seni birlikte götüreceğiz, tamam mı? Yanında ben de olacağım. Haberin olsun. Yer var mı? Varsa beni de alın. Tamam. Peki o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Başlayabiliyor muyuz? Başladık. Şimdi aşağıda tabii ki de bir yeni nesil soru olarak öncelikle şöyle kocaman bir soru görüyorsun. Tam sayfa soru. Neden? Çünkü bu bir yeni nesil soru. 5 farklı boy kova verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5. Saymayı zaten biliyorsun. <laughs> Şimdi ikinci kova birinci kovanın %50'si diyor. Üçüncü kova ikinci kovanın %80'i diyor. Böyle bir tekerleme var aşağıda. Burayı hızlıca geçtim. 5. 4. ve 3. kovalar su ile tamamen doldurulup. Bak kimler? 5, 4 ve 3 tamamen doldurulup boş olan birinci kovaya dökülüyormuş. İkinci kova ne yapıyor? O bizle değil. Oluşacak durum ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi hemen şıklara bakmayacağız tabii. Önce bir soruyu anlamaya çalışacağız. Bir kere hocam diyeceksin sen. İyi de birinci kovanın hacmi ne ki ikinci kovaya onun %50'si diyebilelim diyeceksin, değil mi? Çok güzel. Bu tarz sorularda sevgili gençler şu yolu izliyoruz. Gerçi diğer sorularda da söyleyeceğim. Yüzdelerin hemen hemen pek çoğunda sayısal değer verilmediyse 100 alarak başlıyorsun. Yani diyorum ki ben birinci kova 100 litre olsun. Temiz. O zaman ikinci kova birinci kovanın %50'si ise yarısı demektir. O zaman geçmiş olsun. İkinci kovayı buldum. 50 litreymiş. Ardından üçüncü kova ikincinin %80'iymiş. Bak 2'den ne yapıyoruz? %80'ini bulmam lazım. Hemen gidiyorum 50'nin %80'ini buluyorum. Ya 50'nin %80'i nasıl bulunuyordu? Tabii ki de çarparak. Şöyle çat çut zaten hemen sadeleşti 1'e 2. 80'i de 2'ye bölersem 40. Aa geçmiş olsun. Üçüncü kovayı da 40 buldum.
Daha sonra dördüncü kova ikinci kovanın %60'ıymış. İkinci kovanın %60'ı. Bak ayak yapmışlar, aman dikkat. İkinci kovanın %60'ını hemen bulalım. İkinci kovamız neydi? 50 idi. İkinci kova soruda yok ama çok kritik bir önem arz etmiş bizim için. 50'nin %60'ını bulacağız. Buluruz canım. Elimize mi yapışacak? Çat çut hemen şurada 2 kaldı. 60'ı da 2'ye bölersem 30. Dördüncü kovamız da 30 litreymiş. Ve geldim son kovaya. Son kovamız 5. kova. Şimdi 5. kovaya bakacak olursak da 5. kova için demiş ki ikinci kovanın %50'si kadar. İkinci kova 50 idi zaten. 50'nin %50'si yarısı demek canım. Çok da fazla işleme gerek yok. Buraya da çaktık 25'i ve geliyorum soruma. 5. 4. ve 3. kovaları su ile tamamen doldurulup boş olan 1. kovaya dökülecekmiş. Şimdi kimler bizimle, kimler adaya veda ediyor bir belirtelim bakalım. Kim kime nereye dolacakmış. Şimdi 5. kovayı alacağım. 5. kovayı alacağım. 4.'yü alacağım. 3.'yü alacağım. Gelin siz bir toplaşın bakayım buraya diyor ve 3'ünü de şöyle alıp topluyorum. 40 artı 30 artı 25 eşittir 70, 95 litre mi yaptı? Çok güzel. Nereye gidiyor bu 95? Birinci kovaya gidiyor. Dolayısıyla birinci kova 100'dü. 95 doldurursam ne olur? A şıkkı. Birinci kova tam dolar. Hadi oradan. Birinci kova tamam dolmaz. Kovanın %5'i kadar su eksik kalır dedik ve sorunun çözümünü yakaladık. Neden? Çünkü kovaya 100 demiştim zaten. %5'i ne yapar? 5 yapar. Eksik mi kaldı? Evet, 95 eklersek eksik kalır. Dolayısıyla B şıkkına abanıyoruz, karalıyoruz ve bu soruyu da burada bitiriyoruz. Geçtik ikinci soruya. Mert Bey, Mert Bey gel bakalım. Aldığın maaşın ne? Aldığın malınmış ya. Maaş nereden çıktı? <laughs> Aldığı malın alış fiyatına %30 kar eklemiş. Ardından sattığı o fiyatın üzerinden de %20 indirim yapmış. Buna göre son durumda bu ürünle ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir? Gördüğün gibi yeni nesil soru çözdüğümüz için ortada herhangi bir sayısal değer yok. Hep böyle sayısal değer yok derken yüzdeler var ama o malın alış fiyatını filan mesela vermiyor. Çünkü o sana temel soru olur. Alış fiyatını da verseydi atıyorum 200 lira deseydi %30'unu bulurdun. Sonra %20 indirirdin vesaire, kolay olurdu. Ama sayı yok. Yoksa ne yapacağız hocam? Çözmeyelim, kaçalım buradan desen de kaçamayız. Hayır, yapacağız. Birinci soruda sana taktiği söylemiştim. Bir yüzde sorusu çözüyorsan ve sayısal değeri bilmiyorsan o aslında 100'dür. Dolayısıyla alış fiyatına ne diyoruz? 100 diyoruz. Netice olarak sonuçta biz onun yüzdelik halini bulacağız. Direkt sana sayısını zaten soramaz ki. Sayı vermeden sayıyı soramaz. Dolayısıyla oran sorar ya da yüzde sorar. Bunu da yapabiliriz. Sayısal değer olmadan. Biz ona ne diyeceğiz? Kolayımıza giden yüzdelerle ilgili en kolayımıza giden sayı kim? 100. Hesaplaması cillop. Dolayısıyla alış fiyatına hemen %30 karımızı ekleyelim. Çat, ne oldu? %130 oldu. Yani %30'unu da bulmayayım şimdi. Ayıp olur. Tamam. 7'den yeni nesile kampında 100 ile 30 bölü 100'ü çarpmayalım. Dolayısıyla 130'u bulduk. Bu satış fiyatımızın üzerinden de %20 indirim yapacağız. Gel şimdi %20'sini bulalım. 20 bölü 100'le çarpacağım, sonra indireceğim onu. Çıkartacağız yani. Tak tak. Birer sıfır gitti. Cart curt ikinci sıfırlar da gitti. 26 kaldı. Şimdi indirim dediği için çıkartmayı unutmuyorsunuz. 130 liradan 104 lira kalıyor. 26'yı çıkarınca 104 kalıyor. Dolayısıyla da ilk fiyatım 100'dü. Son fiyatım 104 oldu. Kar yapmışım. Temiz. Kar yapmışım. Ne kadar kar yaptım? Çok bariz değil mi? 104. 4 yani. 100'ün üstüne 4 çıkmış. Dolayısıyla burada da Adana merkez patlıyor herkes diyor ve diğer soruya geçiyoruz. Şimdi çok güzel bir soru daha. Tüm mağazalarda aynı fiyat ile satılan bir ürün hakkında aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi normalde tüm mağazalarda aynı fiyata satılıyor, tamam mı? Ama A mağazası ile B mağazası yerinde duramamışlar yani. <laughs> A mağazasında indirim yapmış. %20 indirim yapmış. B mağazasında bu ürüne %40 indirim yapmış. Ya siz niye bozuyorsunuz? Niye kitleden ayrılıyorsunuz? Sürüden ayrılıyorsunuz bakayım. Sürüden ayrılan da kurt kapar. Buna göre bu ürünün B mağazasındaki satış fiyatı A mağazasındaki satış fiyatından yüzde kaç azdır? Yüzde kaç olarak sorduk bu soruyu. Şimdi ben oltamı atıyorum. Oltamı atıyorum. Mini mini birler, çalışkan yedilerin arasından sazanları şöyle çekiyorum. O sazanlar ne yapıyor biliyor musun? Hocam bu soru yeni nesil soru olur mu? Allah'ını seversen. %20 ile %40 arasında zaten %20 fark vardır. Hadi de geç bu soruyu diyorsunuz. Ben de o sazanları dediğim gibi şöyle makarama sarıp çekiyorum. Çünkü cevap %20 değil. Bu en çok yapılan yanlışlardan biridir. Çünkü bak şimdi gel. Şimdi ben sana soracağım. Bu ürün kaç paraya satılıyor ki? Bilmiyoruz. Bilmiyorsak ne yapıyorduk? 100 liraya satılıyordur o ürün diyorduk. Zaten yüzdelik olarak sormuş soruda da yüzdesini bulacağımız için çok temiz 100 verebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Peki A mağazasındaki satış fiyatını bulalım. %20 indirecekmişiz. Şimdi 100 liradan %20'si direkt 20'dir zaten. 20'yi çıkarırsam A mağazasında ne olur bu ürün? 80 TL'ye satılır. 80 Türk lirasına bu ürünü A mağazasında satıyorlar. B mağazasında ise 40. %40 indirim var. O zaman B mağazasında da ne yapıyorum? 40 çıkartıyorum ve 60 Türk lirasına satıldığını buluyorum. O zamansa B mağazasındaki satış fiyatı A mağazasındaki satış fiyatından yüzde kaç azdır? Biz eğer en başta şu %20'yi hesaplasaydık 100 üzerinden hesaplama yapmış olurduk. Fakat ve fakat biz şimdi 60 ve de 80 üzerinden hesaplama yapacağız. Hatta diyeceğiz ki A mağazasında 80 liraya satılıyormuş. B mağazasında da 60. Aradaki fark kaç? 20 TL. Şimdi diyeceğiz ki o zaman A mağazasına gideceğiz, söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki sen 80'e satıyorsun. Senin yüzde kaçın 20 yapa ki diyeceğiz. İşte buradaki yüzdelik bize A ve B arasındaki yüzde farkını verecek, tamam. Dolayısıyla baştan hemen o sazanlığı yaparsan %20'ye atlarsan 100'ün üzerinden hesaplamış olursun. Bu da yanlış olur. A'daki satış 80, 80'in yüzde kaçı 60. Daha doğrusu 80'in yüzde kaçı 20 diyeceğiz ki 60'a satılsın. Hani 20 azı ne kadar az diyoruz ya, yüzde kaç azdır diyoruz ya, onu bulmak için. O yüzden de ne dedim? Sordum 80. 80, 80. Senin yüzde kaçın? Yüzde kaçın dediğimizde yüzde x demektir. 20'dir. Bu denklemi kurduk mu soru bitti. Çözeceğiz. Cart curt sıfırlarımızı attık. Ne yapalım? Ne yapalım? Şu 10'u sağ tarafa çarpma gönderelim. Çat, hemen yanına bir sıfır ekledim. Bölü 8'i de aşağıya bölme gönderelim. Şimdi x eşittir 200 bölü 8. Bir tık sadeleştirsek şunu 100 bölü 4 olmaz mı? 100'ü de 4'e bölersek ne çıkar? 25 çıkar. Demek ki A ve B mağazaları arasındaki satış fiyatları arasında %25 fark varmış dedik ve bu dersin de burada sonuna geldik. Kısa kısa 7'den yeni nesile <laughs> videolarımız devam edecek. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Yeni nesile yavaş yavaş adapte edeceğiz. İstiyorsanız daha fazla soru siz yazacaksınız yorumlara, biz daha fazla soru istiyoruz diye. Ben de ona göre diyeceğim ki bu LGS canavarı adayları bomba gibi geliyor. Aç kurt gibi geliyorlar. Daha fazla daha fazla soru istiyorlar. Ona göre şeklimizi bilelim, sorumuzu çözelim diyeceğim. Soru sayısını arttıracağız. Tamam mı? Ona göre de yorumlarda da kendinizi belirtmeyi unutmayın ve ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarınıza sınıf gruplarından sen 7'den yeni nesile geçmek istiyorsan bak 7'den yeni nesile kampı var, gel sen de katıl diyorsunuz. Tamam. Sınıf gruplarında bunu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bu ders bitti. Sıradaki videomuz ne olsun? Yorumlarda bekliyorum. Peki. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.